Herkese merhaba. beş Kasım iki bin yirmi bir tarihinde Ankara saatiyle sıfır sıfır on beşte Akrep burcunun on iki derecesinde yükseleni on yedi derece Aslan olan bir yeni ay doğuyor. Yeni ayın Akrep burcunda olması finans sektörünün, bankalar, kredi ve borçlar gibi konuların aynı zamanda sağlık sektörünün ana gündemi oluşturacağını gösteriyor. Yeni ayın haritanın dördüncü evinde olmasıysa ailemiz, ebeveynlerimiz, atalarımız ve vatanımızla ilgili konularda yeni başlangıçlar yapabileceğimizi gösteriyor. Yeni ayla birlikte özellikle maddi konulardan dolayı ailelerde ciddi sorunların baş göstereceğini ve aile bireyleri arasında büyük çatışmalar yaşanabileceğini söyleyebiliriz. Kredi veya borçların ödenememesi, alım gücünün azalması ve temel ihtiyaçların karşılanmasıyla ilgili sorunlar, ailede ebeveynlerle çocukların karşı karşıya gelmesine ve ailede huzursuzluklara neden olabilecek. Uranüs'ün yeni ayla karşıt olması, bu sorunların birdenbire ve beklenmedik bir şekilde ortaya çıkacağını, ayrıca bir şok etkisi yaratacağını gösteriyor. An haritasına baktığımızda yeni ayın onuncu evdeki Uranüs'le karşıt açıda olduğunu görüyoruz. Yeni ay yedinci evdeki Jüpiter ve Satürn'le de kare açıda olacak. Bu da yaşanabilecek olumsuzlukların daha önceden yönetici ve otorite figürlerinin, ülke yöneticilerinin yaptıkları yanlış uygulamalardan kaynaklandığını gösteriyor. Venüs'ün Yay burcunun yirmi dokuz derecesinde olması ise ayrı bir önem taşıyor. Buradan hareketle şunu söylemek mümkün. Ailelerin çocukların ihtiyaçlarını karşılayamaması nedeniyle yaşanabilecek sorunlar o kadar ciddi boyutlara ulaşabilecek ki aile bireyleri birbirlerine karşı saygı ve sevgiyi yitirebilecek ne yazık ki. Bununla beraber evlilik veya aşk ilişkileri ve ortaklıklarda ilişkiler kopma noktasına gelebilecek. Bazı şirketler dağılabilecek. Bazı kişiler ne yazık ki işsiz kalabilecek. Aile büyüklerinin sağlık sorunları bu yeni ayda yine önemli bir gündem yaratabilir. Daha önceki yorumlarımızda sert süreçlerin bizi beklediğini belirtmiştik. Bunun için devamlı olarak tedbirli ve dikkatli olunması gerektiğini vurgulamıştık. Şimdi bu yeni ayda sözünü ettiğimiz bu zorlukların boyutunun ne kadar büyük olduğunu apaçık görebileceğiz. An haritasına baktığımızda Venüs, Mars, Regulus üçgeni hazırlıklı olanların bu zorlu süreci daha rahat atlatacağını ve ileride büyük bir güce sahip olacağını gösteriyor. Özellikle doğayla, toprakla ve tarımsal faaliyetlerle ilgili alanlarda çalışanlar daha büyük bir güç elde edebilecek. An haritasında yeni ayın ve yükselenin derecelerini numeroloji sembolizmi açısından değerlendirdiğimizde şunları söylemek mümkün.
Bu yeni ayla beraber ekonomik zorlukların sınırlarını net olarak görüp bizim için yolun nereye doğru gittiğini ve bu gidişin nasıl sonlanacağını görebileceğiz. Yaşanabilecek olumsuzluklar veya gelişmeler her durumda ilahi planın bir parçası olduğu için insanoğluna hayırlı olacak sonuçlar doğuracaktır. Yeni ayda özellikle su ve toprak grubu burçları daha olumlu anlamda etki alacak diyebiliriz. Yeni ayın getireceği fırsatların ve başlangıçların neler olabileceğini önümüzdeki on beş gün içerisinde görebileceğiz. Fakat yeni ayın etkileri altı ay ile bir yıl arasında devam edecektir. Yeni ayın bu genel yorumlarından sonra burçlarla ilgili değerlendirmelerimize geçebiliriz. Güneş burcunuzla birlikte yükselen burcunuzun yorumunu dinlemeyi unutmayın. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız, kadersel anlamda nasıl bir etki aldığınızı görebilmek için Kuzey Ay düğümü burcunuzun yorumunu dinleyebilirsiniz. Sevgili koçlar, yükseleni veya Kuzey Ay düğümü koç olanlar. Yeni ay haritanızın sekizinci evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla miras, borçlar, alacaklarınız, kredi veya sağlık gibi konular bu yeni ayda ana gündeminizi oluşturacak ve bunlarla ilgili yeni başlangıçlar yapabileceksiniz. Özellikle kronikleşmiş sorunlarınıza çözüm bulabileceğiniz ve mağduriyetlerinizi gidermenizi sağlayacak fırsatlarla karşılaşacaksınız. Borçlarınızı veya kredilerinizi öderken kaynaklarınızın azaldığını ve zor durumda kalabileceğinizi düşünebilirsiniz. Ancak iki bin on sekizde Uranüs'ün Boğa burcuna geçmesiyle birlikte geliriniz ve maddi durumunuzla ilgili konularda gereken değişiklikleri yaptıysanız endişelenmenize gerek yok. Çünkü şimdi bu yeni ayla beraber önümüzdeki bir buçuk yıl içerisinde hayata geçirdiğiniz bu değişiklikler kalıcı yapılar oluşturmanız yönünde size fırsatlar getirecektir. İşinizi veya çalışma sisteminizi değiştirdiğinizde çalıştığınız insanlarla yolları ayırmanız gerekebilir. Sosyal çevrenizde bir daralma olabilir. Ancak bu sizi üzmesin. Çünkü bu değişimleri hayata geçirme yönünde kararlı olup geri adım atmazsanız uzun yıllar devam edecek sağlam dostluklar ve ortaklıklar kurabilecek, aynı zamanda çok sağlam işlere imza atabileceksiniz. Sevgili boğalar, yükseleni veya kuzey ay düğümü boğa olanlar. Yeni ay haritanızın yedinci evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla ortaklıklar, ticari faaliyetler ve evlilik konuları bu yeni aydaki en önemli gündeminizi oluşturacak ve bu konularla ilgili yeni başlangıçlar yapabileceksiniz. Bu yeni ayla beraber yaşadığınız mağduriyetler, eşiniz veya ortağınızla ilişkiniz konusunda önemli farkındalıklar yaşayabilirsiniz.
Bu konularda gizli saklı ne varsa bu süreçte ortaya çıkacağını söyleyebiliriz. Yeni ayla başlayan süreçte yolunda gitmeyen bir aşk veya iş ilişkiniz sonlanabilir. Aynı zamanda devam eden yasal süreçlerinizle ilgili bir sonuç da alabilirsiniz. Eğer iş ortaklığı kurmayı düşünüyorsanız yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Fakat bu noktada şartlar tam anlamıyla istediğiniz gibi olmayabilir. İnisiyatif sizde olmayabilir. Aynı durum evlilik düşünen boğalar için de geçerli olacaktır. Olaylar tam anlamıyla sizin istediğiniz şartlarda gelişmeyebilir. İşle ilgili zorlansanız bile değişimlere ayak uydurabilirseniz hem ailevi ilişkilerinizde hem de kariyer anlamında sağlam yapılar kurabilme fırsatı elde edebilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı çalışıyorsanız bu süreçte biraz daha rahat olacağınızı söyleyebiliriz. Sevgili ikizler, yükseleni veya kuzey ay düğümü ikizler olanlar. Yeni ay haritanızın altıncı evinde gerçekleşiyor. Ev ve iş ortamınız, düzenli olarak yürüttüğünüz faaliyetler, çalışma arkadaşlarınız ve sağlık konuları bu yeni ayda en önemli gündem maddelerinizi oluşturacak ve bu konularla ilgili fırsatlarla karşılaşacaksınız. Sevgili ikizler, artık iş ortamınız veya evinizle ilgili radikal değişiklikler yapma ihtiyacını yoğun bir biçimde hissetmeye başlayabilirsiniz. Bu süreçte beklediğiniz bir para desteğini veya manevi desteği alabilirsiniz. Ertelediğiniz bir sağlık operasyonunu yaptırmanız veya yeni bir tedaviye başlamanız söz konusu olabilir. Fırsatları değerlendirmeye çalışırken aceleci davranmamalısınız. Çünkü Uranüs on ikinci evinizde ve Satürn'le kare açıda. Eğer sabırlı olmayı başarabilir ve sistemli hareket edip girişimlerde bulunursanız, yapacağınız yeni başlangıçlar size büyük bir mutluluk verecektir. Bu süreçte yeni bir eğitim fırsatıyla karşılaşabilirsiniz. Eğer evlilik düşünüyorsanız bu süreçte olumlu enerjiler aldığınızı söyleyebiliriz. Yurt dışına taşınma veya yerleşme anlamında da oldukça şanslısınız. Ancak bu süreçte sabırsız davranırsanız yeni başlangıçlar yapabildiğiniz halde daha fazla yorulacak ve sonucu daha geç alacaksınız. Sevgili yengeçler, yükseleni veya kuzey ay düğümü yengeç olanlar. Yeni ay haritanızın beşinci evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu yeni ayda aşk hayatınız, çocuklarınız, yaşama sevinciniz, spekülasyona dayalı konularda önemli ve güzel gelişmelerle karşılaşıp yeni ve şanslı başlangıçlar yapabileceksiniz.
Çocuk sahibi olmak istiyorsanız bu süreçte güzel haberler alabilirsiniz. Ayrıca güzel iş fırsatlarıyla karşılaşabilir veya iyi iş teklifleri alabilirsiniz. Kariyer basamaklarında yükselebilir, beklediğiniz bir terfiyi alabilirsiniz. Tayin veya atama bekliyorsanız bu süreçte sonuç alabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili mutluluk verici gelişmelerle de karşılaşabilirsiniz. Söz gelimi çocuğunuz işe yerleşebilir veya evlenebilir yahut bir eğitime başlayabilir. Bekar olan yengeçler bu süreçte aşık olup yeni bir ilişkiye başlayabilir. Yeni ay sürecinde karşılaşacağınız fırsatların çoğu arkadaş çevreniz aracılığıyla veya birlikte olduğunuz kişi kanalıyla gelebilir. Ancak diğer yandan bir memnuniyetsizlik de hissedebilirsiniz. Söz gelimi beklediğiniz kadar iyi bir maaş alamayabilir veya statünüzü, işteki pozisyonunuzu beğenmeyebilirsiniz. Fakat bunlar pes edip geri adım atmanıza neden olmamalı. Çünkü bu fırsatların aslında ileride size kalıcı ve büyük bir iş getireceğini görebileceksiniz. Sevgili aslanlar, yükseleni veya kuzey ay düğümü aslan olanlar. Yeni ay haritanızın dördüncü evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla aileniz ve ebeveynleriniz bu yeni ayda ana gündeminizi oluşturacak. Artık ebeveynlerinizle ilişkilerinizde bazı durumların aydınlanması söz konusu olacak. Bu bir miras konusu olabileceği gibi var olan bir sorunun çözülmesi de olabilir. Bir emlak alım satımına bağlı olarak bir taşınma da söz konusu olabilir. Aile içinde özellikle erkek figürleri arasında var olan ve uzun zamandır devam eden bir iş sorunu çözülmek üzere gündeme gelebilir. Bu noktada daha önce farkında olmadığınız bazı durumların farkına varacak ve büyük bir kızgınlık yaşayacaksınız. Diğer yandan sizin yaptığınız bir hata da ortaya çıkabilir ve bu da karşı tarafın size karşı kızgınlık duymasına neden olabilir. Bu durumların aydınlanıp ortaya çıkması bütün ilişkilerinizdeki dengeyi bozacak ve geri dönüşü olmayan sonuçlar doğuracaktır. Burada yapmanız gereken empati kurmaya çalışıp anlayışlı olmak ve ben merkezci davranışlardan uzak durmaktır. Eğer bu şekilde davranıp stratejik hareket etmeyi başarabilirseniz, ilişkilerinizi zamanla istediğiniz biçimde yapılandırabileceksiniz. Sevgili Başaklar, yükseleni veya kuzey ay düğümü Başak olanlar. Yeni ay haritanızın üçüncü evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla ticari faaliyetleriniz, eğitim, seyahatler, haberleşme gibi konularda fırsatlarla karşılaşacak ve yeni başlangıçlar yapabileceksiniz.
Sevgili Başaklar, son bir buçuk yıldır bu konularla ilgili fırsatlarla karşılaşıyordunuz. Şimdi ise yine bu konularda daha somut ve uygulanabilir güzel fırsatlarla yeniden karşılaşabilecek ve bu fırsatları değerlendirebileceksiniz. Ancak bu süreçte ebeveynlerinizin veya sizin sağlığınızla ilgili ortaya çıkabilecek sorunlar veya bazı iş sorunları sizi zorlayabilecek. Fakat bu zorluklar pes etmenize neden olmamalı. Vizyonunuzu genişletip olaylara daha geniş bir açıdan bakmaya çalışmalı ve fırsatları değerlendirmelisiniz. Aile bireylerinizden, eşinizden veya ortaklarınızdan büyük bir destek alabileceğinizi de belirtelim. Dolayısıyla gerekeni daha önceden yapmışsanız istediğiniz sonuçları alabileceksiniz. Yurt dışına taşınmayı düşünüyorsanız veya yurt dışı bağlantılı işlerde çalışıyorsanız bu fırsatları daha kolay değerlendirebileceksiniz. Bu yeni ayda ayrıca bir araç almanız veya satmanız da mümkün. Sevgili teraziler, yükseleni veya kuzey ay düğümü terazi olanlar. Yeni ay haritanızın ikinci evinde gerçekleşiyor. Maddi geliriniz ve kazancınızla ilgili önemli gelişmelerle karşılaşacağınız bir yeni ay sürecine giriyorsunuz. Sevgili teraziler, bu yeni ay sürecinde yeni bir işe başlayıp ek bir gelir elde edebilirsiniz. Yahut kazancınız artabilir. Bu süreçte birlikte çalıştığınız insanlardan, iş çevrenizden ortaklık teklifleri alabilirsiniz. Öte yandan evlilik teklifi de alabilirsiniz. Karşılaşacağınız fırsatlar, hayatınızı istediğiniz biçimde yapılandırmak ve düzenlemek için size şans sunuyor. Ancak bu fırsatları değerlendirirken güvenli ortamınızı terk etmek, konfor alanınızdan uzaklaşmak sizi zorlayabilir. Bu zorlukları göze alıp yenilik yapma yönünde adımlar atarsanız, umduğunuzdan daha güzel sonuçlar alacak ve mutlu bir hayat inşa edebileceksiniz. Çocuklarınızla aranızda çıkabilecek olan sorunlar bu fırsatları değerlendirmenize engel olmamalı. Çünkü eğer bu girişimleri ertelerseniz işinizi kaybedebilir, evliliğinizde yol ayrımına gelebilir veya bir iş ortaklığınızı sonlandırabilirsiniz. Sağlığını ihmal etmiş olan bazı teraziler ciddi sağlık sorunları da yaşayabilir. Sevgili akrepler, yükseleni veya kuzey ay düğümü akrep olanlar. Yeni ay birinci evinizde yani yükseleninizde gerçekleşiyor. Dolayısıyla yaşamınızla ilgili iş, evlilik, kariyer, dış görünüşünüz gibi hemen hemen her konuda etki alacak ve yeni başlangıçlar yapabileceksiniz.
Güzelliğinize yönelik bir sağlık operasyonunu bu süreçte yaptırmak isteyebilirsiniz. Ancak Uranüs'ün yeni aya karşıt olduğunu unutmamalısınız. Bu süreçte doktorunuz gerekli görmediği müddetçe, zorunlu olmadıkça bıçak altına yatmak çok doğru olmayacaktır. Uzun zamandır hayalini kurduğunuz bir konuda üzerinde çalıştığınız büyük bir projeyi gerçekleştirme anlamında bir fırsatla karşılaşabilirsiniz. Bu süreçte yakın çevrenizin, yöneticilerinizin, arkadaşlarınızın veya size yol gösteren üstadlarınızın desteğini alabileceksiniz. Ancak aile içerisindeki bir sorundan dolayı aileniz hayatınızdaki bu büyük değişikliği onaylamayabilir. Bu da sizin girişim yapma konusunda tereddütler yaşamanıza veya bu girişimleri ertelemenize neden olabilir. Eğer hayati denilebilecek düzeyde bir sorun değilse, zorlansanız da hayallerinizi ertelemeyip kendi yolunuzda ilerlemeye devam etmelisiniz. Sevgili akrepler, bundan sonra tutulmalar bir ve yedinci ev aksınızda gerçekleşecek. Dolayısıyla da sizin hayrınıza olacak şekilde hayatınızdan birçok insan çıkacak. Kendinizi bu sürece hazırlamalısınız. Sevgili yaylar, yükseleni veya kuzey ay düğümü yay olanlar. Yeni ay haritanızın on ikinci evinde gerçekleşiyor. on ikinci ev yurt dışı bağlantılı işlerimiz, ruhsal dünyamız, kimseyle paylaşmadığımız sırlarımız gibi konuları sembolize eder. Dolayısıyla yeni ayda bu konularla ilgili önemli fırsatlarla karşılaşacak ve yeni başlangıçlar yapabileceksiniz. Yurt dışında çalışanlar veya eğitime dayalı yahut internet üzerinden iş yapanlar için şanslı fırsatlarla karşılaşacakları bir zaman olacak. Bu fırsatları değerlendirmeye çalışırken ortaya çıkabilecek olan teknik aksaklıklar veya gecikmeler moralinizi bozup işi yarım bırakmanıza neden olmamalı. Çünkü bu fırsatlar ileride size kalıcı ve sağlam işler getirecektir. Özellikle yakın çevrenizden insanlarla veya kardeşlerinizle ortak iş yapıyorsanız daha fazla zorlanacağınızı söyleyebiliriz. Yaşayabileceğiniz moral bozukluğu veya psikolojik sorunlar nedeniyle veya başarısızlık korkusundan dolayı geri adım atmamalısınız. Bu fırsatlar çok büyük ve kalıcı yapılar oluşturabileceğiniz işler getirecektir size. Ancak bunu manipüle etmek isteyen kişiler yalan haberlerle önünüze taş koymaya çalışabilir. O nedenle duyduğunuz her habere hemen inanıp kararlar almamalısınız. İyice araştırdıktan sonra harekete geçmelisiniz. Bu süreçte dolandırıcılıklara veya hırsızlıklara karşı da dikkatli olmalısınız. Sevgili oğlaklar, yükseleni veya kuzey ay düğümü oğlak olanlar. Yeni ay haritanızın on birinci evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla büyük hayalleriniz, idealleriniz ve hedeflerinizle ilgili büyük fırsatlarla karşılaşacak ve yeni başlangıçlar yapabileceksiniz.
Bu fırsatlar değer verdiğiniz, saygı duyduğunuz bazı kişilerden veya aile bireylerinizden biri aracılığıyla gelebilir. Daha önceden başlattığınız, girişimde bulunduğunuz bir konuyla ilgili büyük bir fırsat elde edeceksiniz. Gizli düşmanlıklar söz konusu olabileceği için eğer bu projenizi gizli tutup işin muhatapları dışında kimseyle paylaşmazsanız başarı elde etme şansınız çok yüksek. Bu süreçte ortağınızdan veya eşinizden bir iş teklifi gelebilir. Burada eğer ortak olup ortak bir yönetim anlayışını benimserseniz, yani egonuz devreye girmezse, ben bilirimci davranmazsanız bu işin getireceği kazanç umduğunuzdan çok daha büyük olacak ve size büyük bir mutluluk verecektir. Maddiyat anlamında ödemelerin gecikmesi gibi bazı aksaklıklar olabilme ihtimaline karşı tedbir almayı ihmal etmemelisiniz. Karşılaşacağınız zorluklar ne kadar büyük olursa olsun, daha önceden gerekeni yapmışsanız başarının çok büyük olacağını bilmelisiniz. Sevgili kovalar, yükseleni veya kuzey ay düğümü kova olanlar. Yeni ay onuncu evinizde gerçekleşiyor. Dolayısıyla işiniz, kariyeriniz ve statünüz gibi konularda büyük bir fırsat elde edecek ve yeni başlangıçlar yapabileceksiniz. İşsizseniz bu süreçte iş bulabilir, kariyer basamaklarında yükselebilir veya bir terfi alabilirsiniz. Atama veya tayin bekliyorsanız bu süreçte sonuç alabilirsiniz. Eşinizle beraber yeni bir iş kurabilir veya çalıştığınız kurumdan farklı bir iş veya ortaklık teklifi alabilirsiniz. Her anlamda sorumluluklarınızın artacağını söyleyebiliriz. Son birkaç yıldır şartlarınızın sürekli değişmesi nedeniyle artık kalıcı bir düzen oturtmak istiyorsunuz. Dolayısıyla da artık biraz huzur ve düzen istediğiniz için bu yeni ayın getirdiği büyük fırsata sıcak bakmayabilirsiniz. Ancak bu fırsatları değerlendirmeniz aynı zamanda sınırsız büyüklükteki hayallerinizi gerçekleştirme yönünde size büyük şans sunuyor. Bunlar belki de bir insanın hayatında bir defa karşılaşacağı fırsatlar olduğu için bu sorumlulukları ve zorlukları göze almanız daha doğru olacaktır. Eğer böyle yaparsanız kalıcı, sağlam ve önemli bir statü elde edecek, aynı zamanda istediğiniz noktaya gelebileceksiniz. Sevgili kovalar, önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca bütün sabit burçlarda olduğu gibi sizler de oldukça zorlanacak fakat sağlam temeller atabileceksiniz. Sevgili balıklar, yükseleni veya kuzey ay düğümü balık olanlar. Yeni ay haritanızın dokuzuncu evinde gerçekleşiyor.
Dolayısıyla bu yeni ayla beraber seyahatler, eğitim, yüksek öğrenim, yabancı kültürler gibi konularda fırsatlar elde edecek ve yeni başlangıçlar yapabileceksiniz. Yüksek öğretim kurumlarında görev yapıyorsanız atama, tayin veya terfi durumunuz söz konusu olabilir. Taşınma veya yer değişikliği yapma konusunda da fırsatlar elde edebilirsiniz. Yurt dışında yaşayan veya yurt dışı bağlantılı iş yapan balıklar yeni iş fırsatları elde edebilir. Sevgili balıklar, bu fırsatlar uzak yerlere taşınmanızı gerektirebilir veya kendi alanınızda kendinizi yetersiz hissedebilir, özgüven sorunu yaşayabilirsiniz. Bunlar da geri adım atmanıza ve bu fırsatları değerlendirmekten vazgeçmenize neden olabilir. Dolayısıyla hak ettiğiniz statüyü de alamayacaksınız demektir. Fakat bu şekilde olumsuz duygulara kapılmamalı, sizde var olan yeteneklerin farkında olarak gerektiği gibi girişimleri yapmalısınız. Önümüzdeki iki yıl boyunca gerekmedikçe sırlarınızı veya özel meselelerinizi başkalarıyla paylaşmamaya özen göstermelisiniz. Yurt dışı bağlantılı çalışanlar için sürecin biraz daha rahat olacağını söyleyebiliriz. Sevgili balıklar, bu süreçte çok şanslı olduğunuzu bilmelisiniz. Eğer sırlarınızı paylaşmazsanız istediğiniz gibi mükemmel sonuçlar elde edebileceksiniz. Yeni ayla başlayan sürecin herkesin hayatına sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesi dileğiyle. Sevgili takipçilerimiz, umarız videomuz faydalı olmuştur. Yorumlarınız bizler için çok değerli. O nedenle lütfen görüş ve önerilerinizi bizlerle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve en yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklayıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizden astrolojik danışmanlık almak, Recall Healing, regresyon terapisi ve aile dizimi terapileri için bize sıfır beş yüz kırk altı dokuz yüz otuz iki yirmi sıfır iki numaralı WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek sevgiyle kalın.